Evet arkadaşlar, Crybaby Whims Story Challenge'ın bir sonraki bölümünden daha hepinize merhaba. Şu an çok garip bir şekilde açıyorum. Çünkü e, yoldan çıkmış bir <laughs> araba Sadie'ye çarpmak üzere. <clears throat> Çünkü e, yani daha doğrusu şöyle, biz bir kafeye gitmiştik ve kafede otururken işte daha doğrusu Sadie'yi bekliyorduk Daichi ile beraber ve daha sonrasında e, yoldan geçen bir araba Sadie'ye an itibariyle çarpıyor. <clears throat> Ve Sadie e, aynen şu şekilde göreceğiniz gibi kanlar içinde yatıyor. <laughs> Yani e, daha doğrusu <clears throat> hep beraber bence Sadie'nin yanına gelmemiz gerekiyor. Çünkü pek normal olmayan şeyleri görüyoruz şu anda Sadie'nin üzerinden.
Oh.
Evet, e, bunu <clears throat> polise bildirmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağım?
Uh, yips, yips.
Ee, hemen polisi arıyorum şu anda.
Xiaobo. Oh, Kinsborza. Oh.
Nerede polis? Bir polis görmüyorum <laughs> ama Sadie öldü. Bir, <clears throat> bir şey yapılması lazım. Yani <laughs> arkadaşlar Sadie şu anda, evet Sadie, yani kardeşimizi kaybettik. Seni niye arıyorlar? <clears throat> Burada kanlar var.
Ben Faheb. Vula Shaka. Abimi. On.
Bir şey yapılması gerekiyor artık. <laughs> Samantha'nın üzerinden araba geçti. Gelen giden kimseyi görmüyorum. <clears throat> Ee, Yok, herhangi bir polis görmüyorum. O zaman biz bu, e, şeyi alacağız. Aldık mı? Heh, geldi.
Quofinga.
Evet.
Muska.
Güzel. Ee,
Shmoon.
tamam. <clears throat> Sadie'ye bakmak için geldi birisi.
No, Clevite.
O da için hiç takmamız. Biz çok kötü bir durumdayız şu anda.
Muska. Oh.
Ee, evet, bir funeral yani cenaze töreni yapmamız gerekiyor Sadie için. Adam Sadie'yi aldı.
Gerboy.
Tamam. Ee, bedeni alıp birkaç gün içinde bize haber verecekmiş. İnceleme yapması gerekiyormuş. Sonuçta yoldan çıkan bir araba çarptı Sadie'ye. <clears throat> Bu çok normal inceleme yapması. Ee, yani böyle bir durum karşısında ne yapılır, ne yapmak gerekir inanın bilmiyorum.
Ar Samzo Duni. Jazzle.
Belki birazcık Daichi ile konuşabiliriz. Sonuçta kardeşimiz gitti.
Samzo.
Ve, e, kötü bir durumdayız.
Hump Zerf. Forna. Riba Umu. Bo. Ebonies.
Ya da eve gidelim. Ama burada hala kan var. Polis mi geldi? Yok. Bu şeydeki restoranların hepsi böyle mi acaba? Bozuk yani. <laughs> Evet, Daichi de delirmiş durumda ve gitti galiba.
And
Peki biz de gidelim. Yani ne olduğunu zaten anlayamadık. Bir eve gidelim, konuşalım birileriyle, bir şeyler yapalım. Cenazesini almamız gerekiyor birkaç gün sonra. Bakalım bu durum karşısında Daichi ve e, Samantha'nın nasıl bir yol izleyecekler? Birbirleriyle dertleşirken daha mı çok yakınlaşacaklar yoksa herkesten uzaklaşacaklar mı? Bunu göreceğiz. <clears throat> Sadie'nin araba kazası sonucu vefatı biraz üzücüydü. Çok istediğim gibi gitmedi. Çok bu extreme, extreme violence modu yüzü sayesinde oldu bu arada bu. Ee, bunu çok bilmediğim için çok istediğim gibi gitmemiş olabilir ama sonuç olarak Sadie öldü. Yani vefat etti ve bu durum karşısında ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hmm. Ne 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 niye ağlıyorsun hemen? Ha, yorulmuş. O zaman neyse, tamam, orada kalsın. Sen hadi birazcık uyu peki. <clears throat> Birazcık uyusun.
oh, Neeb, Neeb sports.
Samantha
Oh.
yemeği yesin. Biraz bozulmuş gibi ama. Bozulmuş kız bu. Yeme bunu. Başka bir şeyler yok mu? Daha yenilebilir şeyler. Scott babamız yani bizi arıyor. Ee, iki gün yastayız arkadaşlar. Scott'la konuşalım. Mitchell da şey bitirmiş.
<clears throat> O sırada bence güzel bir duşa girelim. Yani ihtiyacımız var açıkçası. Bu olaydan sonra pek rahat, yani kolay atlatabileceğini zannetmiyorum bu durumu. Bebiş de biraz uyuduktan sonra uyandırırız, yemek veririz. Hatta şimdi Rain'i, tamam, Rain'i artık uyandır. Sonra, e, <clears throat> bence biraz yası atlattıktan sonra iki gün sonra gelelim. Evet, öyle yapalım. İki gün sonra görüşmek üzere. Ve evet, geldik. Ee, şu anda Rain'in doğum gününü, güzeller güzeli kızımızın doğum gününü kutlayacağız. Tabii tut kutlamadan önce birazcık temizlenmesi gerekiyor birilerinin. Çünkü kokuşmuş. Çünkü kokuşmuş. Kokuştuğu için <clears throat> birileri güzelce temizlenecek. Sonra katılacak doğum gününe. Samantha da zaten o sırada keki yapıyor. Todd Flake. Aa. <clears throat> Funeral. Ee, şey demek istedi. Hani,
Bibiten Bailey.
e, cesedi bağışlamak mı istersiniz yoksa gömmek mi istersiniz tarzı bir şey söyledi. Biz de tabii ki de dedik ki gömelim. Hani her ne kadar bağışlamaya uygun da görsem şu anda <clears throat> en azından gerek yok gibi bence. Evet, kekimiz hazır. Misafirlerimiz geliyor. İnsanlarla konuşalım, sohbet edelim.
Senoosh.
Günün nasıl geçti diyelim. Ha, o sırada zaten Rain de hazırlanıyor. <laughs>
Ah, yoyim.
Biraz espri yapmamız, söylen espri yapmamız gerekiyormuş. O yüzden onları da halledelim.
Bobby Bullet. Bruhana. Labo. Kitsune.
Tell jokes dedik. <laughs> Neden olmadı? Ha, oldu. Ama <laughs> hanımefendinin çok hoşuna gitmedi. Bir de yüz saç, yüz kılları hakkında dalga geçelim. <laughs> Çok komik bir olaymış gibi. Ve o sırada Rain'imiz hazır oldu bu arada. Artık Rain'in de doğum gününü kutlayalım bence. Ee,
Miv month, Yazoo.
Buradan Rain'in doğum gününü kutlayalım. Sonra da herkesi yemeğe çağıracağız tabii ki de.
Queva Viso.
Bu arada bu da kardeşimiz. Ee, geçen iki bölüm, üç bölüm önce mi ne büyümüştü sanırım. Şu anda daha yakışıklı bir halde. Evet, Rain geliyor. Doğum günü kızı geliyor.
Ganji.
Çap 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 çap. <clears throat>
Bar.
Her ne kadar kardeşimizi de kaybetmiş olsak ilerlememiz, yaşatmamız gereken, mutlu etmemiz gereken bir ailemiz var. O yüzden kendimizi üzmemeye çalışmalıyız.
Ansa.
<laughs> Evet, herkesi yemeğe çağıralım. Herkes kekten yesin. Kendisi calm'du bu arada. Sakin bir çocuktu. Ee, charmer ve inquisitive, yani meraklı ve sevgi dolu bir toddler olacakmış. Rain'i sonra düzenleyeceğim. Şu an düzenlemeyeceğim. Samantha herkesi yemeğe çağırsın. Herkes yemekten birazcık alsın. Kekten yesin. Daha doğrusu.
Just Suna? Uh-huh.
Önce Rain mi alacak kekten? Yo. Niye olmadı? Call to meal.
Uh, Yavoya?
Hadi gençler alın sırayla.
Hisafaba. Kimono
Ya su almaya gitmesem ne olur? <laughs> Samantha, gerçekten çok merak ediyorum. Ayrıca burası bathroom yani. Hani neden tuvaletten gidip su alıyorsunuz onu da anlamış değilim.
Reba. Oh, Ganji.
Kızım önünde yemeğim var diye yeseydin ya onu. Bir garipsiniz ha.
Whoa, Ganji. Yafis bar.
Hı. Sonunda yemek yiyorlar. Gerçekten. Atayım. Hı. <clears throat> Daichi de geldi. Bu da bu arada e, Sadie ve Daichi'nin kızları Penelope. Penelope e, <laughs> mavi saçlı ve çok azıcık büyük diyebilirim. Çok da büyük bir şey değil yani kendisi.
Tharb Fenip.
Daichi'ye bir espri yapalım. Belki morali düzelir.
Oh, ho, ho, ho.
En azından denemekten zarar gelmez.
So. Overrow. Whoa, Ganji. Uh.
Yok arkadaşlar, hiç ilerlemiyor ya.
Yep.
Bugün Sims'te bir sorun var ama çözemedim yani gerçekten.
Narshaya?
Sinir oldum.
Uh, y- Yavoya?
Tamam, kimse espri yapma. <laughs> Gerçekten yapma yani, istemiyorum. Tuvalete göre mesela buradaki tuvalete basıyorum, üst kattaki tuvalete gidiyor. Bir sorun var. <laughs> Gerçekten var.
Ah, Charky, Hispa.
Ee, Mitchell espri yapsın mesela. Belki de sorun derken bronz madalya aldık. Peki her neyse. Umursayamayacağım. Aşağı geri iniyor. <sighs> Bugün Daichi ile dışarı çıkabiliriz. Biraz bence sarhoş olmaya ihtiyacımız var hepimizin. Moralimizi düzeltmek adına. Hatta saat kaç şu anda? altı. Ee, evet ya. Daichi ile bir içki içmeye gidelim bence. <laughs> Mitchell'ın şey ne acaba? iki level handling skill istiyormuş. Sen yapabiliyorsun ama şu an değil. Tamam. Ee, Samantha ve Daichi ile dışarı çıkıyoruz o zaman. Barda görüşürüz. Ve geldik arkadaşlar. Şu anda karaoke, kare, karaoke bardayız. Konuşamadım da. <laughs> Ve Daichi hala üzgün. Ee, biz birazcık daha iyiyiz Daichi'ye göre. En azından kendimizi çok kaybetmedik. İki gün varmış hala. Ee, bence önce bir... Neden? Ha, biri gelmiş zaten. Tamam. Birazcık karaoke yapalım beraber. Daichi neden yapamıyor? Tamam, mantıklı.
Karshim Che?
Grano, Grano. Jamil. Vorik.
Bir de şey vardı sanki, e, üzüldüğü için böyle arayıp konuşabileceği bir hotline vardı diye hatırlıyorum. İnsanlar üzüldüğü zaman arıyorlar. İşte ben üzgünüm, böyle böyle bir durum var, şöyle şöyle.
Nemisa to Willake Besta Orsham.
He, Call Sadness Hotline. Evet bu.
Alubar, Alubar.
Biz de o sırada bir e, drink söyleyelim. Ha zaten içiyormuşuz, <laughs> güzel. Samantha ya, hiç durmuyorsun.
Huh. Vorba, Finite. Gasha Krim, Schwensgrim.
Arkada kavga oluyor arkadaşlar.
Franj Buin. Vambofobo Jiao.
Ay birileri birilerine girdi.
Orba, Bimitabe.
Sonuç Isabella Ricci ve Patricia Livington.
Carson Che? Umde hips Greaseba. Torbasep Brigna. Huh?
Yok hala iki gün diyor. Şimdi ben bir şey denesem. Şu anda çünkü birazcık e, ihtiyacımız var gibi duruyor. Flirty bu. Çünkü bugün artık e, bir şeyler yapmak istiyorum açıkçası. Bu yüzden
Follow.
yine favori içkimizi alalım. Bugün böyle yani ben şey gibi düşünüyorum. İkisi de gerçekten üzgün. İşte Samantha'da da içi de ve e, hani ortak bir tanıdık olarak sadece Sadie. Yani Sadie'nin iki ortak tanıdığı ve iki gerçekten sevdiği insan mı denir? Hiç otur ya yanıma. O kadar da değil yani. <laughs> Hani birbirleriyle dertleşirken konuyu biraz fazla ilerletip <laughs>
Balvoga?
sonrasında olacakları görelim istiyorum.
Ah, Benarla.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda.
Whip some oh, sure, Riesel.
Tamam da hiç tuvalete git yani. <laughs> Tuvaletin geldiyse.
Oh. Oh.
Hadi hadi tuvalete.
Oh, dag dag. Lum.
Oh.
Yazip. <laughs> Bimbus.
Ya yine mi kötüleşti aranız? Deli etmeyin beni ya. Ha yok.
Fito Fabose.
Aya diye bir hanımefendiyle tanışmışız. Bir de Isabella diye bir hanımefendiyle tanışmışız. <laughs> Daichi'nin tuvalete gidişi. Yani bir şeyler olsun istiyorum dediğim gibi. Ee, işte ikisi de mutsuz ve üzgünken sonu birazcık kötü bitecek bir e, işe kalkışsınlar ve sonra neler olacağını hep beraber izleyelim. Görelim. Daichi çok üzgünsün sen ya. Bir flirt potion'ını içsin. Daha sonrasında e, yalnız öpmek istiyor.
Oh.
İç bakalım. Üzgünlüğünü ne kadar geçirecek? Yok, üzgünlük daha ağır bastı. <laughs>
Ima Bars.
Bunu yapmak için çok üzgün diyor. Bunu arkadaşlar çok özür dileyerekten bunu siliyorum. Çünkü gerçekten ee, bir şeylerin olması lazım artık.
Oh.
<clears throat> Bir bebiş istiyoruz. Samantha, Daichi. Duyuyor musunuz beni? Ee...
So. Ah, Wafa.
<gasps>
Yumba.
Ha, ikinizin de bunu okeylemesi peki. <laughs> Ay! Ne kondomu? Yok ki kondom. Arkadaşlar koruyucu bir şeyin yok ki senin. Sende de yok. Ne alaka?
E, birisi kullanmadı diyor. Diğeri diyor ki kullandı. Şimdi hangisine <laughs> inanacağım ben? <laughs> Ee, bilmiyorum. Buna bir hal çare bulacağız hemen. Bir daha yapın. İşi sağlama alalım. <laughs> No protection. Evet. İkisinde de aynı. Tamam. Galiba oldu. <laughs> Evet. Bu sefer olmuş olabilir ve e, bu sarhoşlukla açıkçası ben e, sadece Daichi ile yapmak istemiyorum bu gece. Bu yüzden en azından biz de babasının kim olduğunu bilmeyelim istiyorum. Daichi'yi hemen orada yalnız başına bırakalım ve eve gidelim bir an önce. Hazır birazcık kafamızda iyiyken Mitchell'ın kollarını atalım kendimizi diye düşünüyorum. Koş. <laughs> Tuvaleti de gelmiş. <laughs> Bu arada test yapalım mı yapmayalım mı bana bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Eğer derseniz ki test yapalım, bir sonraki bölümde test yapacağız. Eğer test yapmayalım, bakalım şansa bırakalım derseniz şansa bırakacağım. Ben de bakmıyorum zaten. Whimsy'de olduğu gibi Whimsy'de de bakmamıştım. Öyle. Yani sonuç olarak demem o ki <laughs> test yap derseniz test yapacağım. Test yapma derseniz test yapmayacağım. Şansa bırakacağım. Beraber öğreneceğiz diyebilirim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Önce tuvalete girelim. Birilerinin canı sıkılmış birilerinin. Ay tabii biz sana bir de yatak almamız gerekiyor değil mi? Ee, toddlerlar için şimdilik bundan alacağım. Daha sonrasında odasını zaten düzenleyeceğim bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Şimdilik burada yatsın.
Rain'i yatağa koyalım. Samantha da o sırada du-, tuvalete girsin bir an önce koştura koştura. Mitchell da Rain'i yatağa koyduysa gelelim ve Mitchell'la beraber hmm, bir şeyler yaşayalım bence. Evet.
Yimbam.
<laughs> Acaba kimden ya da çocuğumuz olacak mı? Hiçbir fikrim yok.
Sweeba.
Evet. Heyecan dorukta. <laughs> Sims'in bu şeyi ya, bayılıyorum bu görüntü şeylerine. <laughs> Kalpler falan çıkıyor, çok hoşuma gidiyor.
No. Ah. Dirishi.
Weba.
Si.
Hadi buradan izleyelim. Böyle bir açı yapalım siz, yapayım size derken. Evet. Üzgu, uzgun. <laughs> Samantha'ya bugünlük veda ediyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer kanala abone değilseniz de lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.